Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine on beş kilometre mesafede, bulunduğumuz köye doksan üç metre mesafede dört bin metrekare bir yer tanıtımı için geldik. Hatta dört bin yüz metrekare diyelim. Tapuda dört bin yüz metrekare olarak geçiyor. Manyas Gölü manzaralı. Bulunduğumuz köye çok yakın, doksan üç metrede, Manyas'a on beş kilometrede, Gönen'e on beş kilometrede. Çok güzel bir yer tanıtımı için geldik. Şöyle yerimize bir bakalım değerli izleyicilerimiz.
Yerimiz resmi kadastro yolu mevcut. Görmüş olduğunuz gibi köye çok yakın, doksan üç metre mesafede köye. Yerimizin sınırı buradan böyle başlıyor değerli izleyicilerimiz. Böyle ileriye doğru devam ediyor. İçerisinde şu anda buğday ekili, görmüş olduğunuz gibi. Manyas asfaltına çok yakın. Manyas Gölü'ne yakın yerimiz. Şöyle bir yaklaştıralım bakalım. Evet, karşımızdaki görünen yer Manyas Gölü değerli izleyicilerimiz. Yerimizin sınırlarına bir bakalım. Yerimizin üst sınırı buradan böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz. İçerisine de girmek istemiyorum. Buğday var içerisinde. Yerimiz dikdörtgen. Şöyle resmi kadastro yolundan yerimizin alt sınırına da bakalım. Böyle aşağıya doğru devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Özellikle bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu bölgeye Manyas Barajı'ndan kapalı sistem su gelecek. Plan projesi çizilmiş, borular gelmiş şu anda. Yatırımlık için çok ideal, güzel bir yer. Yerimizin alt sınırı burada böyle bitiyor değerli izleyicilerimiz. Buradan ileriye doğru böyle devam ediyor. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Havadan daha güzel gözükecek. Yerimiz gerçekten çok güzel. Hiç meyil yok. Dümdüz bir arazi. İlerideki görünen ağaçta diğer sınırımız değerli izleyicilerimiz. Sınır orada bitiyor. İçerisinde buğday olduğu için girmek istemedim değerli izleyicilerimiz. Yani çiğnemek istemedim buğdayları. Buraya etrafını çevirip meyve ekebilirsiniz. Veya içerisine bir konteyner koyabilirsiniz. Köyün dibinde.
Yatırımlık için de alabilirsiniz. Yer çok güzel. Manyas Gölü manzaralı değerli izleyicilerimiz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten güzel. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.